sonuç olarak yerel seçimlerdeki büyük bir hezimete doğru gidildiği bir süreci biz burada sadece işaret edebiliyoruz.
Peki.
Ama bunun sonuçlarını bu milletin evlatları ödeyecek. Bunları görsünler istiyoruz.
Peki. Barış, son olarak sendeyiz.
Şimdi İYİ Parti kurulurken o dönem ben de Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeydim. İYİ Parti'yi kuran arkadaşlara şunu söyledim böyle meclis kulisinde otururken. Baktım böyle isimler falan çıkmaya başladı. Ya MHP 2 olmayın dedim. Yani ikinci MHP olmayın dedim. Çünkü MHP zaten var. Türkiye'de en önemli şey bence merkez sağ bir partinin olması ve özellikle Cumhuriyet Halk Partisi'ne gelmeyen kentli laik seçmenin oralarda konumlanmasını sağlamaktı.
Yani eskinin ANAP'ının DYP'nin yerine geçsin.
Yani onun biraz daha belki moderni, daha kentlisi, daha laik, daha insan haklarına saygılı, çağdaş, milliyetçi bir parti olabilirdi. İYİ Parti biraz böyle ilk doğuşunda MHP'nin tekrarı gibi doğdu vitrine koyduğu isimlerle ve o çizginin de bir türlü dışına çıkamadı. Biz bunun zararını nerede gördük? Bunun zararını MHP'deki o kafa yapısının İYİ Parti'ye taşınmasında gördük. Kemal Bey'in neredeyse bir yıl boyunca aleyhine söylemlerde bulundular. Efendim Alevidir, Alevidir kazanamaz, şu olmaz, bu olmaz vesaire vesaire diye.
Anlattım bunları, evet.
Çünkü o kafa yapısı siyasi genetiği getirdi, ittifakın içine de taşıdı.
Barış, lafını balla kes şimdi. Yani Yavuz Ağıralioğlu mu temsil ediyor İYİ Parti'yi? Aytun Çıray mı temsil ediyor İYİ Parti'yi? Ahat Andican mı temsil ediyor İYİ Parti'yi?
Onu hiçbirimiz bilmiyoruz.
Bilemiyoruz.
Tamam mı? Neden bilemiyoruz? Ben geçen hafta burada Meral Hanım'ı eleştirdiğimde bazı internet
Üçü de bu arada partiden koptular bunların. Kasten söyledim.
Evet.
siteleri benim sözlerimi yanlış aktarmışlar. Ben dedim ki Meral Hanım Kemal Bey'e söz söyleyen, şu sözü söyleyen, Alevi olduğu için kazanamaz sözünü söyleyen iki milletvekilini aynen görevine devam ettirdi. Eğer o gün o işin önünü kesseydi, ya uyarıyla ya geçici ihraçla Alevi olduğu için kazanamaz dediğinde buna tepki göstermiş olsaydı bugün tablo farklı olurdu dedim. Bunun tabii başını sonunu kesmişler.
Ama o milletvekili de gidip Kemal Bey'den bizzat özür diledi. Kastını aşan bir laf olduğunu oldu.
Gürkan özür dilesen ne olacak?
Artı şunu da teslim edelim.
Laf yayıldıktan sonra
Meral Hanım da çıktı. Tüm samimiyetimle, kalbimle özür diliyorum. Bu iş benim sorumluluğumdadır dedi.
ne oldu?
Defaatle özür diledi.
Milletvekili geldi, gene milletvekili oldu. Nerede özür?
Defaatle özür diledi. Kemal Bey'den de özür diledi şey.
Kemal Bey, yani Kemal Bey'e karşı söylenen bu söz toplumun belli bir kesimindeki ön yargıyı daha da güçlendirdi, bir kısmını da tetikledi. İttifakta olduğun bir partinin genel başkanı ile ilgili böyle bir söz söyleyebilir misin? İYİ Parti'nin içindeki en temel açmazlardan biri o. İkincisi, İYİ Parti Israrla bir HDP korkusuyla hareket etti. Hatta bunun zararlarını Balıkesir'de ve Iğdır'da da gördük. HDP'li işte belediye başkanı kazanmasın diye Meral Akşener AK Parti'yi destekleyeceğiz dedi. Ortada yani 2019'da. Keza daha geçen hafta Türkiye Büyük Millet Meclisi açıldı. İhtisas komisyonlarının başkanları seçilirken İyi Parti'nin iki milletvekili CHP'nin de adayı olmasına rağmen gittiler AK Parti'nin başkan adayına oy verdiler ve komisyon başkanı seçtiler. Önümüzdeki günlerde umarım bu tablolara rastlamayız ve umarım bu bir parti politikasına dönmez. Şimdi gelelim güncel biraz kulis.
Bu hafta sonuna.
Ha bir de ne dediler efendim? CHP aday çıkardı, biz bilmiyorduk, biz gecikmeyle geldik.
Var da aday da var. Ya onlar hep çocuk kandırıyorlar.
Şimdi bunlar zekamızla alay edilmesidir.
Yani İyi Parti milletvekili adaylarının ne yazık ki Kemal Bey'e oy istemediklerini de gördük sahada. İyi Parti yöneticilerinin yeterince bu süreci sahiplenmediklerini de gördük. Ne yazık ki böyle bir tabloyla karşı karşıya kaldık. Çetelelerde de var. Şimdi 24 Haziran günü İyi Parti 3. olağan kongresini yapacak Ankara'da. Meral Akşener gene bizim Türk siyasi hayatındaki partilerde çok kötü bir gelenek haline gelen 81 il başkanının ortak metniyle genel başkanımızın arkasındayız, amasız fakatsız, o her şeyin en iyisini bilir, en doğrusunu söyler, harika şeyler yaptı diyerek aday yapacaklar. Ya bu da çok antidemokratik bir tutum. Emin ol ki o 81 il başkanının içinde birçoğu buna inanmıyor ve yürekten imza atmıyor. Ki Aydın milletvekili bu imzanın toplanmasına karşı çıktı. İsmini de söyleyeyim. Ömer Karakış. Diyor ki ya böyle bir tutum olmaz. Bir kongreye gidiyoruz. Bu tür bildirilerin, imzaların yapılması doğru değil denilince partinin bazı WhatsApp gruplarından milletvekiline <laughs> çıkarıyorlar. Yani şimdi ya güler misin ağlar mısın? Yani bir milletvekili antidemokratik bir tutuma karşı çıktığı için Aydın milletvekili İYİ Parti'nin bazı WhatsApp gruplarından çıkartılıyor, atılıyor yani. Kardeşim sen ne diyorsun falan diye. Çünkü bir lider kültü olacak. Herkes o lidere kongre günü orada tapınacak. Efendim siz %9 alsanız da önerdiğiniz tüm politikalar çökse de partimiz son 10 yılda 9.8'i bir türlü aşamasa da biz amasız fakatsız sizin arkanızdayız. Böyle devam edin, biz 9.8'i seviyoruz diyecek İYİ Parti'nin il başkanları. Ya ne demek amasız fakatsız arkasındayız? Meral Hanım'ın hangi politikası hayata geçti? Hangisi tuttu? Hangi söylediği karşılık buldu? Başbakan olacağım dedi, partisi mecliste neredeyse işte 5. parti ya da 4. parti. Başbakan olacağım dedi, milletin kafasını karıştırdı. Bunu siyasi bir dehaymış gibi sundular. Halbuki hiçbirinin haberi yokmuş. Hepsi Halk TV'de Suat Toktaş'ın programından öğrenmişler. Temel sorun ne biliyor musun Gürkan? Şimdi geliyoruz nereye? Bakın.
Şimdi Meral Hanım cumartesi günü bir konuşma yapacak ve faturayı birinci bölümde de söylediğim üzere Kemal Bey'e ve CHP'ye keserek seçim yenilgisinin faturasını bu işin içinden çıkacak. Ve yerel seçimlerde de kendisine ait, partisine ait bir rota izleyeceğini ortaya koyacak. Ha, yakın çevresinde şunu söylüyor. Millet İttifakı bitti ama sonuçta CHP yerel seçimlerde bize gelecek diyor. Çünkü CHP'nin İyi Parti'ye, İyi Parti'nin de CHP'ye ihtiyacının olduğu çok açık. Nasıl AKP'nin MHP'ye ihtiyacı varsa, MHP'nin de AKP'ye ihtiyacı varsa mevcut sistemden dolayı bu iki partinin de birbirine ihtiyacı var. Peki ne olacak? Kendi adaylarını bazı yerlerde çıkarmak istiyorlar ya da en azından şimdi bunu dillendiriyorlar. Örneğin Pendik'te bugün İyi Partili bir kişi çıktı, ben belediye başkanı adayıyım diye açıkladı. İstanbul Büyükşehir'de de Buğra Kavuncu'yu aday yapmak istedikleri konuşuluyor. Peki bu kongre nasıl bir siyasi atmosferde gidecek? Şimdi bir kere Meral Akşener'e parti içinde muhalefet edebilme cesaretini gösteren bir grup var. Edebilme cesareti diyorum çünkü artık bir şeyi eleştirmek cesaret haline geldi. Bu grubun adı da Ortak Akıl Grubu. Ortak Akıl Grubu'nun üyeleri de partinin kurucuları, yani kurucular kurulu. Şimdi bu kişiler diyor ki kardeşim, Meral Hanım'ın uyguladığı politikalar sonuç vermedi. Dolayısıyla partinin esaslı bir tartışmaya ihtiyacı var. Ve ne yapıyorlar? Diyorlar ki içimizden Günay Kodas hanımefendi aday olsun. Genel başkan adayı olarak yarışsın. Fakat garip bir durum var ortada. Meral Hanım partisinin kurucularıyla görüşmüyor. Görüşmüyor. Eleştirdikleri için. Tamam mı? Şimdi Tayyip Erdoğan küsmüş.
Orada da reklamcılar ve danışmanların hükümranlığı var mı Barış?
Var tabii, Ömer'in yolu diye AKP'nin eski reklamını getirdiler. 15 gün sonra vazgeçtiler. Çünkü oy aldıkları kentli seçmen hocam siz ne yapıyorsunuz dedi ya. Hangi siz neyi yaşıyorsunuz falan diyorlar yani.
Andiyar'ın sahibi değil mi Faruk Acar?
Tabii Faruk'u getirdiler. Faruk Acar'ı. AKP'nin eski reklamıydı o.
Hı, doğru.
AKP'ye kabul ettiremeyince İYİ Parti'ye getirdi.
Deve. Deve var.
Deve gidiyor. Ya abi deve mi kaldı siz? Ne, hangi kafayı yaşıyorsunuz? Ondan sonra son reklamları da kötüydü. Eskiyi hatırlatan eskitme dediğimiz, işte retro
Retro.
Ha.
eskitme dediğimiz fotoğraflarla böyle sanki 1940'ların seçim afişi gibi siyah, karanlık, tamam mı?
Saadet'inkiler iyiydi ama.
Bak hocam bir şey söyleyeyim mi? Kemal Bey'in mesela oylarının düşmesinde son 10 günde yapılan Kemal Bey'in afişlerinin de etkisi var. Siyah beyaz Mansur Yavaş, Ekrem İmamoğlu ve Kemal Kılıçdaroğlu'nu koydular. Siyah neyi çağrıştırır? Eskiyi çağrıştırır. Yeniliği çağrıştırmaz, negatifliği çağrıştırır. Negatif kampanyaya dönüştü bir an. Meral Akşener de aynı kampanya yaptı. Şimdi Gülay Kodas hanımefendi bugün bir gazeteye konuşmuş. Ya demiş ki Meral Akşener partiyi kurarken her şeyi istişare ederdik. Artık bizimle muhatap olmuyor, bize kapıları kapattı. Peki partinin kurucusu Meral Hanım'la görüşemiyoruz. Bizimle görüşmüyor diyor. Buna rağmen il başkanları yeni dönemde il başkanlığı koltuklarını koruyabilmek için bildiri yayınlıyorlar. Amasız fakatsız <laughs> arkasındayız. Buyurun abi arkasında olun. Peki muhasebeye hiç mi ihtiyacınız yok kardeşim sizin? Hiç mi ihtiyacınız yok?
Yok.
Yani genel başkanın tamam
Partilerdeki en büyük yalan ne biliyor musun?
Aday yok bu arada yani, değil mi?
Yetkili kurulların kararlarına saygı duyacağız.
çıkamıyor ki, terbiyesiz dediler çıkmak isteyenlere.
Hayır, ortak akıl grubunun açıklaması var şu anda benim önümde.
Çıkmak istediler.
Onlar
Terbiyesiz dediler onlara da. Bu terbiyesizliktir falan dediler.
biz diyor genel başkan adayıyla seçim yarışına girmenin bu aşamada partimizdeki kan kaybının artarak devam edeceğine dair endişelerimiz artmıştır. Bu yüzden aday çıkarmıyoruz.
İşte yarın karar vereceklerdi, vazgeçtiler demek ki. Günay Kodaz hanımefendi düşünüyordu ortak akıl grubuyla. Bunu niye anlatıyorum? Şimdi tek adam rejimi, tek adam rejimi diyoruz ya, şu anlattığım tabloya bak. Burada bir demokrasi görüyor musun İYİ Parti'de? Bir parti içi demokrasi görüyor musun? Aday olamıyor insanlar ya. Aday olmaya korkuyorlar. Ve Meral Hanım meydan okuyor. Karşıma çıkın diye. E kardeşim sen genel başkansın. 81 il başkanı senin talimatında. Milletvekillerini istediğin gibi yazdın. Delegeyi istediğin gibi belirliyorsun. Senin karşına hangi gariban çıksın da o kurultay salonunda sesini mi çıkarabilir? Böyle bir anlayışla AK Parti'nin alternatifi olamazsın. Meral Akşener de kendisine tanınan o sınırsız krediyi çarçur etti. Zaten masadan kalktığı gün herkesin kafasını bulandırdı. Herkesin aklındaki şüpheleri daha da artırdı ve seçimin kaybettireni olarak, Cumhurbaşkanlığı seçiminin kaybettireni olarak tarihe geçti. Bundan sonra da zaten aynı çizgide, şimdi Cumhurbaşkanlığını kaybettirdi, o yetmedi, şimdi belediyeleri kaybettirmek istiyor. Yani hırsı bitmiyor Meral Hanım'ın bir türlü. Orası yetmez diyor. Şimdi öyle bir politika izlemem lazım ki ne ittifakı diyor CHP ile. O öyle bir yapacağım ki diyor. Her yerde aday çıkartacağım. O oylarımla büyük şehirleri de kaybettireceğim diyor. Buyurun Meral Hanım. Yol sizin, sahne sizin.
Sonra da bizi Türkiye'yi güçlendirilmiş parlamenter sisteme götürüleceklerine seçmenin inanması için ikna edebileceklerini düşünüyorlar. Olmaz ki Gürkan.
Evet. Yani dediğim gibi ben bu İYİ Parti ile ilgili biraz daha matematiğe bakmak gerektiğini düşünüyorum.
Ha.
Çünkü matematik öyle söylemiyor.
Ya önemli bir parti. Ha.
Yani şimdi Meral Hanım da neticede İYİ Parti'nin genel başkanı ve İYİ Parti %25'lik CHP
Çok da değerli bir siyasetçi. Bak onu da söyleyelim yani.